Arkadaşlar merhabalar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlere 24 volt 3 kW'lık tam sinüs inverterin handikaplarından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz inverter Tescom Solar 3 kW tam sinüs 3 kW inverterdir. Bu tarz inverterler yaklaşık olarak 1000 watt kadar panel gücüne destek vermektedir arkadaşlar. Yani yukarıda kullanmış olacağınız panel gücünüz 1 kW'dan fazla ise inverteriniz size bunu 1000 watt olarak sunmaktadır arkadaşlar. Benim panellerim 2 kW arkadaşlar. Panellerimden gelen 2 kW'lık gücü bu inverter sadece 1 kW olarak direkt evin içerisine ya da evin içerisinde kullanılanın haricinde kalan gücü 1 kW olarak akülerime şarj edebilecek kapasiteye sahiptir arkadaşlar. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Etiketini yan tarafında görüldüğü gibi bakın. 24 volt 142 amper 3000 watt. Şarj gücümüz de arkadaşlar 24 volt 1000 watt'a tekabül edecek şekilde. Yani kendi dahili MPPT'li yaklaşık 40 amperlik bir şarj gücü var arkadaşlar. Yani bu inverteriniz sadece aküleri şarj etmek için kullanılacaksa direkt olarak 1000 watt, bunu da 28 volta böldüğümüz zaman yaklaşık 40-42 amper saatlik şarj gücü vardır. Bu kadar güçte şarj edebilir. Ama evin içerisinde mesela benim yaptığım gibi yapıp gelen gücü direkt evin içerisine gönderip kalanını da akülerinizi şarj etmeye kalkarsanız, bakın şu an mesela 100 watt üretim geliyor. Saat şu an yaklaşık 19.30 civarları. Hiç şarj edemiyor. Neden? Çünkü panellerden gelen 98 watt gücü direkt evin içerisine gönderiyor. Bakın evin içerisinde de 145 watt bir tüketim varmış. Kalanlarını da arkadaşlar 5 amper gibi bir değeri de aküler üzerinden beslemeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar burada şunu da belirtmek istiyorum. Bu tarz sistem kurarken dediğim gibi yani bu inverter maksimum 1 kW gücü destekleyebiliyor. Benim gibi 2 kW panel gücü olan arkadaşlar bu gücün hemen hemen yarısını hiç kullanamıyor. Çünkü inverter bunu dönüştüremiyor. Dediğim gibi size maksimum saatte 40 amper şarj edebilecek gibi ya 40 amper şarj edebilme gücü gönderiyor direkt aküler için ya da atıyorum 500 wattını evin içerisinde kullanırsınız. Kalan 500 wattını da işte 15 amper gibi bir değerle akülerinizi şarj etmeye devam edersiniz arkadaşlar. Şimdi bir de bir şey daha belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu tarz projeler yapılırken Benim 2 kW panel gücünü seçmemin sebebi kapalı, basık, işte yağışlı havalarda da üretimimin daha fazla olmasıydı. Bu sebepten ben panel gücümü 2 kW olarak seçtim. Bu tarz projeleri kuracak arkadaşlara da tavsiyem kesinlikle panel güçlerini biraz yüksek tutmaları. Tabi burada bunu söylerken şarj aletinin dediğim gibi 40 amperin üzerinde bir şarj devresi yapma durumu söz konusudur. Çünkü birçok hesaplamada ülkemizde günlük ortalama güneşlenme süresinin 6-7 saat gibi olduğu hesaplanmaktadır. Fakat şöyle bir handikap vardır. Eğer panelleriniz hareketli ve güneş takip sistemi olmayan bir panelse arkadaşlar, kesinlikle siz günde maksimum 4-4,5 saatten fazla tam gücü alıp kullanamazsınız arkadaşlar. Yani size maksimum gün içerisinde 4 saatle 5 saat arası, yani 4 saat diyeyim ben buna net olarak, 4 saat tam performansta bir güç gönderirler. Güneş açısını kaybetmeye başladığı anda bu değerleri göremezsiniz arkadaşlar. Bakın ben bu sistemi %30 akülerimi %30 deşarj ederek kullanıyorum. Şöyle göstereyim. 200 amperlik akülerim var benim. 24 volt 200 amper. Bu aküler %30 deşarjla yaklaşık 160 amper civarlarına tekamül ediyor arkadaşlar. Yani 160 amper dolu kalmış oluyor. Geri kalan yaklaşık olarak 60 ampere boşalmış oluyor. Ve 40 amper MPPT özellikle bu 3 kW tam sinüs inverterimiz aynı anda hem evimiz beslenirken kalan şarj gücüyle de yaklaşık saatlik 400-500 watt minimum 400-500 watt şarj gücüyle de bu bir gün önce kullanmış olduğum yaklaşık 60 amperlik şarj gücünü sağlayamıyor arkadaşlar. Yani tam olarak dolduramıyor. Bakın akülerimiz şu an görüyorsunuz hala dolma formatında gözüküyor. Yani demek istediğim, öyle hesap yapılırken dendiği gibi 6 saat 7 saat gibi bir süre güneşlenme süresi alamıyorsunuz. Hesabınızı yaparken buna göre yapın. Özellikle 1 kW'ın altındaki bir sistem kuruyorsanız panel gücünüzü daha iyi şarj etmek için 1 kW'a kadar yükseltin. 1 kW'lık bir sistem kuruyorsanız da bence daha fazla panel gücü kullanmayın. 1 kW'lık panel gücü kullanın. Bunun yerine batarya kapasitenizi arttırın. Bu da sağlıklı olacaktır. Bu da akülerinizin çok çabuk gerilim düşümüne düşmemesine ve kurulu gücünüzün fazla olmasına sebep olacaktır.
Dediğim gibi bunlar önemli kriterler. Baştan hesap yaparken bunları çok iyi detaylı bir şekilde analiz etmek gerekir. Onun haricinde inverterimizin tek kusuru bu şarj gücünün dahili şarj aletinin sadece 50 amper civarı, 40 amper civarı olmasıdır. Onun haricinde inverterimiz 3 kW'a kadar bütün yükleri sorunsuz bir şekilde karşılamaktadır. Güzel bir inverter. Ama bu ve bunun gibi diğer inverterlerde genel olarak bu 1 kW şarj gücünün olması bence bir dezavantaj. Ve özellikle bu tarz bir alet alıyorsanız kesinlikle dediğim gibi MPPT özellikli bir şarj aleti almanız PWM bir şarj aletine göre, PWM bir inverter şarj cihazına göre çok çok daha iyi sonuçlar doğuracaktır. Ben ekstra bir tane daha harici MPPT özellikli bir adet daha şarj regülatörü alıp aküleri daha yüksek amperde daha çabuk şarj edebilirim. Çünkü kullanmış olduğum aküler Ritter markasının kurşun karbon jel aküsü ve bu aküler saatlik 80 amper gibi çok yüksek bir amperde şarj edilebilme özelliğine sahip. Fakat ben her zaman akülerin yavaş ve uygun bir şekilde, uygun bir gerilimle, akımla şarj edilmesi taraftarıyım. Bir de bu tarz sistemlerde şunu da belirteyim arkadaşlar. Panel gücünüz ve şarj gücünüz ne kadar büyük, ne kadar güçlü olursa olsun aküler aynı cep telefonu bataryaları gibi arkadaşlar. %90-95 gibi bir doluluk oranına ulaştığı zaman voltaj ve akım ayarını sınırlandırarak akülerinizi çok yavaş bir şekilde şarj ediyor. Bu akülerinizin sağlıklı olması açısından aslında güzel bir uygulama, fakat bu sefer de şarj gücünüz azaldığı için şarj olma süresi uzuyor. Dediğim gibi böyle 600-700 watt bir sistem yapıyorsanız bence panel gücünüzü hesaplıyorsanız 1 kW gibi çıkarın. 1 kW gibi bir değere yükseltin. Yani kurulu gücünüz ihtiyacınızın atıyorum saatlik 500 watt ihtiyacınız var. 500 wattlık kurulu güç yapmayın arkadaşlar. 1 kW'lık kurulu güç yapın. Daha çok şarj akımı, daha çok şarj gücü elde edin ve bu kısalan güneşlenme süresinde bu kurulu panel gücünüz sizin için bir avantaj olur. Bunu da belirtmek isterim. Onun haricinde sistemimiz 1,5 yıldır çalışıyor. Çok randıman bir şekilde çalışıyor. 1,5 yıl demeyelim, yanlış telaffuz ettik. Sistemimiz yaklaşık 1 Ocak'tan itibaren çalışıyor ve şu an bakın 1347 kW enerji harcamışık sayacımızın üzerinden. 1,5 megawatt'a doğru ilerliyoruz. Sistem kurulumumuz sorunsuz bir şekilde ilerliyor.
Dediğim gibi bu tarz inverterlerdeki en büyük handikap bu 1 kW'ın üzerindeki şarj gücü verememeleri. Bu da bir bence handikap. Aslında şu 2 kW bir şarj gücüne sahip bir invertör olsaydı inanın tadından yenmezdi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.